Selamünaleyküm kıymetli hocalarım. Din Görevlisi Telegram ve YouTube kanalı olarak Diyanet personelini ve Diyanet Akademi adaylarını bilgilendirme çalışmalarımız devam ediyor. Her yıl şu mesele konuşulur. Kamu çalışanlara, memurlara dokuz günlük bayram tatili verildi. Ve her yıl din görevlisi hocalarımız bizlere bunu sorarlar. dokuz günlük tatil bizlere verildi, biz bunu nasıl kullanacağız şeklinde sorular sorulur. Bakın kıymetli hocalarım, bizler soruşturma geçirirken, ceza alırken memurluk şartlarına tabi tutuluruz. Soruştururken, ceza alırken çok güzel memur gibi işlem görürüz. Fakat iş haklarımıza gelince, iş tatile, izne, mesaiye gelince memur gibi görülmüyoruz maalesef. Bunda da sendikaların etkisizliği ön planda ve kurumun Diyanet personeline verdiği önem ortaya çıkıyor maalesef. dokuz günlük bayram tatili imam, müezzin, kayyım için geçerli değildir. Kur'an kursu öğreticilerinde tam detaylı bir bilgiye sahip değilim. Ama bildiğim tek bir şey var ki İmam Hatip, müezzin, kayyımlar kesinlikle dokuz günlük bayram tatilini kapsamıyor. Bu alana girmiyorlar. Peki bizim tatilimiz nedir bayramda? Öncelikle e, Ramazan ayı içerisinde haftalık iznimizi kullanmadığımız için yalnızca üç günlük, yani üç haftalık iznimize, iznimizi kullanmadığımız için bizlere mesai yatar. E hocam benim Ramazan ayında dört günüm, yani dört günüm haftalık iznim denk geldi bu Ramazan ayında. Olsun. Sizler üç gün girmeniz gerekiyor. Bu da e, sendikaların kazanımı. Sizler üç gün, yalnızca üç gün bu Ramazan ayı içerisinde herhangi bir üç gününüzden haftalık iznine denk gelen bir üç gününüzü seçip fazla mesai beyanında bulunabilirsiniz. Hangi tarihler arasında girdiğinizin pek bir önemi yok. Dediğim gibi dört veya beş giren hocalarımızı zaten müftülük arıyor ve uyarıyor. Hocam iki tane fazla mesaini veya bir tane fazla mesaini sil. Bununla birlikte Arefe günü dört saat, Ramazan bayramının birinci günü sekiz saat olmak üzere fazla mesai girebilirsiniz. Zaten Arefe günü ve bayramın birinci günü kıymetli hocalarım görev yerinizde bulunmak zorundasınız. Bu net. Zaten fazla mesai biz bunun için alıyoruz. Şunu deme şansımız yok. Biz fazla mesai istemiyoruz. Biz bu günleri görev yerimizin dışında kullanmak istiyoruz. Böyle bir ifade, böyle bir hakkımız maalesef yok. Kıymetli hocalarıma ben şöyle bir formül vereyim. Eğer ki bir meselede Din görevlisi, Diyanet personeli menfaat sağlıyorsa, kazanç sağlıyorsa orada dikkat edin. Yani ne demek istiyorum? dokuz günlük bayram tatili var. Bu Diyanet personelinin, din görevlisinin yararına. Orada dikkat edelim. Bu bizi kapsamıyor olabilir. Dikkat ettiğimiz zaman, araştırdığımız zaman bizleri kapsamadığı net bir şekilde meydana çıkıyor. Hafta sonu tatilleri bütün kamu çalışanları için vardır. Bütün memurlar için vardır. Fakat din görevlisinin haftalık izni yalnız bir gündür. Hafta sonu ve diğer resmi tatillerde sadece mesai alabilir. Hocam ben resmi tatillerde mesai almak istemiyorum ama o günümü görev yerim dışında kullanmak istiyorum. Kıymetli hocam, bu senin yararına ama senin yararına olduğu için böyle bir hakkın yok. Yine aynı şekilde formülümüzün devamı. Eğer bir şey sizin zararınıza ise, faydanız dışında bir şey ise o doğru olabilir. Doğru olan da şudur. Bir gün Ramazan ayı içerisinde bir gün izin kullanır veya bir gün rapor alırsanız herhangi bir fazla mesai ücreti alamazsınız. Bu konu hakkında resmi yazı paylaşıldı. Tekrar ediyoruz. Bir Diyanet personelinin, din görevlisinin faydasına olan bir şey görüyorsanız orada durun, sorgulayın, araştırın. Eğer zararına ise o doğrudur kıymetli hocalarım. Maalesef bu doğru. Bir gün izin aldıysanız, bir gün raporlu e, rapor aldıysanız sizler Ramazan ayı içerisinde herhangi bir mesai alamıyorsunuz. Bununla birlikte şu soruluyor. Ramazan bayramının birinci günü namazı kıldırdıktan sonra ben görev yerimin dışına çıkabilir miyim? İşte bizim müftülük izin veriyor. Bizim müftü izin veriyor. Öncelikle mevzuatta Arefe günü ve bayramın birinci günü görev yerinizde bulunmak zorundasınız. Bu net. Müftü, bazı müftüler şöyle diyebiliyor. Hocam ben gelip seni teftiş etmem. Ama il müftülüğünden ya da Ankara'dan bir müfettişe denk gelir ve görev yerinde bulunmaz ise ben senin için soruşturma sürecini başlatırım. Bazı müftülerimiz bunu söylüyor. Bazı müftülerimiz de bu açık kapıyı hiç bırakmaksızın hayır, görev yerinizde bulunmak zorundasınız. Biz teftiş etsek de etmesek de görev yerinizde bulunmak zorundasınız. Böyle bir bilgi aktarayım.
E hocam benim görev yerimde, benim ilçemde, benim ilimde bütün imamlar, bütün müezzinler bayram namazını kıldırdıktan sonra ailesinin yanına gider, görev yerini terk eder. E kıymetli hocam, herkes mevzuata aykırı davranıyor diye sen de mevzuata aykırı davranman gerekmiyor. Ha, davranırsan dediğim şekilde teftiş olduğu zaman İl Müftülüğü, Ankara herhangi bir teftişte hatalısın. Mevzuata aykırı davranmışsındır ve görev yerini terk etmişsindir. Bunun bilinciyle görev yerini terk et. Bir de kıymetli hocalarım, evet dedik ki Arife günü dört saat, bayramın birinci günü sekiz saat mesai girebilirsiniz dedik. Bununla birlikte bayramın ikinci ve üçüncü günü eğer görev yerinizde olmak istiyorsanız o zaman sizlere sekiz saat olmak üzere fazla mesai yatar. Görev yerinizdeyseniz fazla mesai beyanında bulunabilirsiniz. Zaten çoğu il müftülüğü ikinci ve üçüncü günü görev yerinizde misiniz veya görev yerinizin dışında mı olacaksınız? Yani mesai mi almak istiyorsunuz yoksa idari izin mi alacaksınız şeklinde sizlere dilekçe yazdırılır. Şimdi şöyle bir soru akla gelebilir. Hocam ben e, ikinci ve üçüncü günü için görev yerimde olacağım deyip fazla mesaiye girdim. Sonrasında da görev yerimi terk ettim. Yani bayramın ikinci ve üçüncü günü fazla mesaime girdim. İkinci ve üçüncü günü görev yerimde değildim. Başka bir yere gittim. Memleketime gittim. Görev yerime e, tam anlamıyla gelmedim. Yani beş vakit bulunmadım. E, kıymetli hocam, e, birincisi yalan söylüyorsunuz. E, devleti, memurları, görevleri aldatmış oluyorsunuz. Ve devlet size fazla mesai bayramın ikinci ve üçüncü günü görev yerinizde olduğunuz için sizlere fazladan para ödüyor. E siz de haliyle görev yerinizde olmadığınız için siz hakkınız olmayan parayı almış oluyorsunuz. Burada yorum yok hocam. Net. E hocam e, benim görev yerimde hocalar hem fazla mesai yazdırır hem de görev yerinde bulunmazlar. E, kıymetli hocam, on, bu günah da onların işlediği bir günah. E sen bu günaha girmek istiyorsan buyur girebilirsin. Mevzuat kısmına gelecek olursak da görev yerinizi terk ettiğiniz için ve yanlış beyanda bulunduğunuz için olası şikayette veya soruşturmada, teftişte soruşturmanız alınır kıymetli hocalarım. Formülümüz neydi? Bir mesele Diyanet personelinin, din görevlisinin yararına ise orada bir düşünelim, duralım, araştıralım. Eğer bir mesele din görevlisinin zararına ise onun doğru olma ihtimali, ihtimali çok fazla kıymetli hocalarım.